İslam tarihinde bu tür hareketler hep olmuştur. Zamanın farklı dönemlerinde bu tür yapılar çıktı. Onun için ölçü nedir? Hadis-i Şerif'in birinci maddesi el-bagyu. Allah eşkıyaya dünyada cezayı vermekte acele davranır diyor Efendimiz. O zaman bizim eşkıyayı tarif etmemiz lazım. Eşkıya neymiş? Et-taaddi bi gayri hakkı. Nas'ta yani ayette ve hadis-i şerifte dinin koyduğu temel esaslarda kendisinin Allah tarafından bir hakkı beyan edilmemiş bir hususta bir adam Müslüman bir idareciye isyan ederse, emrini dinlemezse ben dağa çekiliyorum, ben silah kullanacağım derse bunun adına ne deniliyor? Şer'i şerifimizde eşkıya deniyor. Bugünkü adıyla irhab deniyor. Terörist ifadesi böyle kullanılıyor. Allah-u Teala Hazretleri bunlara gadap etmiştir. Geçmişte hariciler de böyle yapmıştı. Şia'nın kuruluş dönemi onlar da böyle yapmıştı. Sonraki dönemde Şeyh Bedrettin dönemi var mesela. O dönemi bir okuyun. Onlar da İslam ülkelerinin içerisini karıştırmaya çalıştılar. Osmanlı'nın içerisini bozmaya çalıştılar. Bakıyorsunuz tarihin farklı dönemlerinde İslam içerisine girmiş yapılar vardır. Sebebi nedir bunun? Bu yapılar niye çıkar? Niye Amerika'da terörist bir yapı yok? Niye İngiltere terörle mücadele etmiyor? Niye Fransa'nın başına musallat olmuş bir terör yapısı yok? Yani Afganistan terörle mücadele ediyor. Pakistan terörle mücadele ediyor. Türkiye yarım asrı geçmiş terörle mücadele ediyor. Niçin İslam ülkelerinde çıkar? Niçin Vatikan, niçin yani Almanya, niçin buraların terörle bir mücadelesi yok? Bugün Müslümanların bünyesi bu kadar mı zayıf? Haşa Müslümanların bünyesi terörü mü besliyor? Yani Müslümanların ahlakı, içinde bulunduğu sosyal hayat, koşullar, ekonomik, iktisadi haller terörü mü besliyor? Veya Müslümanın inancı haşa neuzubillah teröre zemin mi hazırlıyor ki? Yani P K K'sı, P Y D'si, DAEŞ'i ne varsa buralardan çıkıyor. Bunu aslında iyi üzerine durmak lazım. Muhterem kardeşlerim, bunun sebebi şudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği, insanlığın en büyük sultanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği, insanlığa imamlık edeceği, iki kıblenin imamı ve iki kıbleye kutsiyet atfedenlerin hepsinin peygamberi olacağı, insanlığın mahşer gününde efendisi olacağı, tek hak kitabın Kur'an, tek hak dinin İslam olduğu, Tevrat'ta da İncil'de de İslam'ın, bu ümmetin, Kur'an'ın, Resulullah'ın bütün vasıfları anlatılmıştı. Onlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu vasıflarını kendi dönemlerinde kitabı değiştirmekle haset noktasına çektiler. Allah Resulü'nün sıfatlarına ve bu ümmete hasmını ne yaptılar? O dönemde Düşmanlıkla ortaya koydular. Bu düşmanlık o gün tahrifti. Yani neyi tahrif ediyorlardı? Tahrif bir metni bozmak demek. Ellerindeki Tevrat'ı ve İncil'i bozmaya başladılar. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki haseden min indi enfusihim. Bunu hasetlerinden yaptılar diyor. Bir nimeti kabul etmemeye biz ne diyoruz? Haset diyoruz. Bu ümmetin en hayırlı ümmet olması bir nimettir. Resulullah'ın sıfatları bütün insanlık için ve hususen ona iman edenler için bir nimettir. Resulullah'ın faziletleri, yüceliklerini hazmedemediler. Tevrat'ı değiştirdiler. Sonra başka peygamberler geldi. Zekeriya Aleyhisselam geldi, Yahya Aleyhisselam geldi. Sonra aynı dönemde onlar hayattayken İsa Aleyhisselam geldi. Mübeşşiran bir rasulün ye'ti min ba'di ismu Ahmet. Adı Ahmet olan bir peygamberin müjdecisiyim. Ben aslında onun mukaddimiyim, onu takdim ederim. Sizi ona hazırlıyorum. Bak Tevrat'ta da böyle emredildi. Ben dedi hem Musa Aleyhisselam'ın insanlığı anlattığını tekrar etmek ve bir de size Muhammed'i müjdelemek için geldim dedi. Sen misin bu müjdeyi veren? Dediler biz seni asacağız. İsa Aleyhisselam'ı asmak istediler. Zekeriya Aleyhisselam'ı demir testerelerle doğradılar. Ne kadar kendilerine gönderilmiş Resulullah'ı anlatan peygamber varsa Yahudiler hepsini katlettiler. Ne kadar peygamber katlettiler? Tarih eserlerimize, kadim külliyatlarımıza bakıyoruz ki sahih bilgiler yetmiş peygamber katlettikleri var. O kadar çok peygamber gelmişti bunlar. Niçin katlediyorlar? Diyorlar ki siz İsmail oğullarına dünyanın sultanlığının geçeceğini söyleyemezsiniz. Bu İshak oğullarıyla devam edecek, bizimle devam edecek diyorlar. İşte bu Arz-ı Mev'ud hikayeleri falan filan hepsi bu hasedin bir neticesidir. Ve dünya artık bitsin, mahşere, kıyamete çıkalım, ebediyen kurtulalım diye de işte Mesih'i indirelim, kıyamet kopsun diye uğraşıyorlar. Evangelist bir anlayış. İşte bu adamlar İslam'ı içeriden manipüle etmek için Resulullah döneminde de Medine döneminde de tuttular, münafıklık teşkilatını kurdular. Münafık ne demek? Sözde Müslüman, özü kafir. Bunlar sahabe gibi gözüktüler. Sarıklarını sardılar, cübbelerini giyindiler. Kelime-i şehadeti zahiren getirdiler. Menfaatleri varsa zarar gelmeyecek bir iki savaşlarda da gözüküyorlardı hafiften menfaat icabı. Bunu kuranlar kimdi? Yahudi ve Hristiyanlardı. Kâb bin Eşref bunların lideriydi. İşte Abdullah bin Übey bin Selul bunların lideriydi. İçeriden İslam'ı manipüle etmek. Nasıl manipüle ediyorlardı? İki şekilde. Bir, zayıf Müslümanları dedikoduya boğup İslam'dan ve Resulullah'tan uzaklaştırıyorlardı. İbadetini, ilmi tedrisatını kamilen yapmasına içeride mani oluyorlardı. Yaklaşmayın Muhammed'e. Bak zarar geliyor. Savaşa gitmeyin zarar geliyor. Şuna gitmeyin şu oluyor. Buna gitmeyin bu oluyor. İçeriden zafiyet oluşturuyorlardı. İki, yeni gelmiş Müslüman olmak isteyen insanlar karşısında İslam'ın topluma ve insanlığa, dikkat buyurun buraya, Bir şey vaat etmediğini göstermek adına sui temsil ortaya koyuyorlardı. Yani ahlaksız bir duruş koyuyorlardı ortaya. Bu mu İslam? Şu hale bak. Yani bir şey vaat etmemiş adam eski ahlaksızlığına devam ediyor. Bir de sui misal gösteriyorlar. Yani İslam'ın bir şey vaat edemediğini topluma ikna etmek için. Yani iki vazifesi vardı. Bir içeriği bitirecekler, bir de yeni gelenlere kötü örneklik olup İslam'dan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bu görevi daha sonra hariciler aldı. Abdullah İbni Sebeler aldı. Bakıyorsunuz o münafıklık teşkilatı Şia diye karşınıza çıktı. Kadiriye diye karşınıza çıktı. O batıl yapı karşınıza harici olarak çıktı. Ve insan katlettiler, Müslüman katlettiler. Hiçbir harici bir gavuru katletmedi. Kimi katletti? Hep Müslümanı katletti. Hiçbir Şii bir Hristiyanla dünya tarihinde karşı karşıya gelmedi. Hep Müslümana yaptı. Onun için niye İslam'ın içerisinden çıkıyor diye düşünmeyin. Çünkü dünyadaki bütün adamların ellerindeki teknik donanım, istihbarat ağı, gücü, kuvveti, akademisi neyi varsa adamlar birleşmiş yek vücut halinde İslam'ı bitirmek için terör unsurlarını kuruyorlar. O terör unsurunun başına birisinin adına Abdullah diyor, birinin adına Fethullah diyor, birinin adına Hizbullah diyor ama hepsini kuran işte Resulullah'tan ve ondan önce Resulullah'a haset etmiş olan Yahudi ve Hristiyanların kurduğu bir nizamdır bu. Ve bu nizam zaman zaman İslam devletlerine hep isyan etmiştir. Hep devlete isyan ederler. Hariciler devlete isyan etti. Şia devlete isyan etti. Hasan Sabbah devlete isyan etti. Şeyh Bedrettinler devlete isyan etti. Hiçbir zaman halkın arasında pasif durmaz bunlar. Bunların ana özelliği devlete isyandır.